Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahu yuridu en yetube aleykum ve yuridu ellezine yettebi'ûne'ş-şehevâti en temilu meylen azîmâ. Nisa suresi 27. ayet-i kerimede kalmışız. Yalnız bu ayet-i kerimeyi bir önceki ayetle irtibatlı olarak anlamaya çalışacağız. Bir önceki ayet-i kerime nasıldı? Bir okuyun. Yuridullahu liyubeyyine lekum ve yehdiyekum sunenellezine min kablikum ve yetube aleykum vallahu alimun hakim. Allah Subhanahu ve Teala şunu murad ediyor, şunu istiyor. Sizin için halalı, haramı beyan etmek istiyor. Allah sizin için ihtiyaç duyduğunuz, sakınmanız gereken şeyleri size açıklamak istiyor. Allah size beyan etmek istiyor. Ve yehdiyekum sunenellezine min kablikum, sizi sizden önceki insanların şeriatlarına, hukuklarına, kanunlarına, nizamlarına ulaştırmak, yani onları size öğretmek, sizi ona iletmek istiyor. Önceki insanların uygulamaları, kanunları, şeriatları, nizamları nedir, nasıldır, ne şekilde işlemiştir? Hangi uygulama doğrudur, hangisi yanlıştır, hangisi muharreftir, hangisi değildir? Allah Azze ve Celle bu konuyla alakalı size bazı izahlarda, bazı beyanlarda bulunmak istiyor. Bir de ve yetûbe aleykum, Allah Azze ve Celle sizin tövbe etmenizi ve tövbelerinizi kabul etmek istiyor. Vallahu alimun hakim. Allah alim ve hakimdir. Her şeyi hakkıyla bilen, yapmış olduğu bütün işlerde hikmet olan, hüküm ve hikmet sahibi olandır.
Şimdi bu ayet-i kerimeyi yine o ayet-i kerimeyle beraber düşüneceğiz. Daha doğrusu önceki ayetlerle beraber düşünerek anlamaya çalışacağız. O muharramatı, haram kılınan işte kadınları ve helal kılınan, nikahı haram, nikahı helal kılınan kadınları anlatan ayet-i kerimelerin bağlamında yine de düşüneceğiz bunu. Vallahu yuridu en yetube aleykum. Allahu Teala sizin tövbelerinizi kabul etmek istiyor. Yani Allah sizin yanlışlarınızdan vazgeçmenizi, yanlış uygulamalarınıza, yanlış inançlarınıza, yanlış kanunlarınıza ve nizamlarınıza son vermenizi ve ondan tövbe etmenizi istiyor ve yaptığınız, yapacağınız tövbeleri kabul etmek istiyor. Allah'ın muradı budur. Allah bunu istiyor. Fakat ve yuridu ellezine yettebi'ûne şehevati, kendi şehvetlerinin, arzu ve isteklerinin peşinden koşan, kendi şehvetlerinin kölesi olan, kendi şehvetlerini kendilerine ilah edinen, kendi arzu ve isteklerini, hazlarını kendisine bir tapınak haline, bir ilah haline, bir mabut haline, bir kanun, bir nizam, bir yasa haline getiren insanlar ise وَالَّذ۪ينَ يَتَّبِعُونَ الشَّهَوَاتِ, kendi şehvetlerine tabi olanlar ise onlar şunu istiyorlar. En temilu meylen azima. En temilu, siz meyledesiniz. Meylen azima, büyük bir meyil ile meyletmenizi istiyorlar. Peki neden meyletmenizi istiyorlar? Tevhidden meyletmenizi, yani çıkmanızı istiyorlar. Ahlaktan meyletmenizi istiyorlar. Yani ahlaksız bir toplum, birer birey olmanızı istiyorlar. Hem de büyük bir kopuş yaşamanızı istiyorlar.
Herkesin zinakar olmalarını istiyorlar. Nikahsız bir toplum istiyorlar. Nikahsız bir dünya istiyorlar. Hiçbir sınır tanımayan şehvet, yani güdülerinin peşinden koşmak istiyorlar. Böylece Allah'tan, peygamberden, dinden, ahiretten, inançtan ve ahlaktan büyük bir kopuş yaşamanızı istiyorlar. Onlar öyle istiyorlar. Kendi şehvetlerine tabi olan insanların sizin hiçbir İslami değer tanımamanızı ve o İslami değerlerden kopmanızı ve kendileri gibi olmanızı istiyorlar. Onlar böyle bir inhiraf, böyle bir dinsizlik, böyle bir ahlaksızlık ve sınırsız özgürlük olarak tanımladıkları, hiçbir sınır tanımadan, hiçbir had hudut tanımadan, hiçbir ahlaki kural tanımadan efendim her istediklerini gerçekleştirebilecekleri ibahi bir zemin oluşsun istiyorlar. Peki bu yani ayet-i kerimede اَلَّذ۪ينَ يَتَّبِعُونَ الشَّهَوَاتِ, şehvetlere tabi olanlar, kendi arzu ve isteklerinin, kendi hayvani taraflarının, şehvi taraflarının diyelim, kölesi olanlar. Ayet-i kerimede bu şehvete tabi olanlar kimlerdir diye, yani Allah kimlerden bahsediyor diye kafa yorduğumuz zaman ya da bu konuyla alakalı tefsirlere baktığımız zaman bazı müfessirler اَلَّذ۪ينَ يَتَّبِعُونَ الشَّهَوَاتِ, yani bu terkipten kast edilen, işaret edilen kişilerin, mesela büyük müfessir Süddi humul Yahudu ve Nasara demiştir. Onlar Yahudiler ve Hristiyanlardır demektedir. Yani sizin büyük bir kopuş yaşamanızı isteyenler, kendi şehvetlerine tabi olanlar, bu ifadeden kastedilen kişiler Yahudiler ve Hristiyanlardır. Kim söylüyor bunu? İmam Süddi rahmetullahi aleyh söylüyor.
Bazı müfessirler اَلَّذ۪ينَ يَتَّبِعُونَ الشَّهَوَاتِ, yani bu hazcılar var ya, hiçbir sınır tanımayan, hiçbir yasak tanımayan, tanımak istemeyen insanlar. Modern dünya olarak tasvir ettikleri dünyada bu hazcılar, bu lezzetçiler, efendim bu sınır tanımadan işte sınırsız özgürlük ifadelerini kullananlar Kur'an-ı Kerim'de اَلَّذ۪ينَ يَتَّبِعُونَ الشَّهَوَاتِ şeklinde ifade edilmişlerdir. Bazı alimler diyorlar ki bunlardan kasıt mecusilerdir. Çünkü mecusilerde, mecusilerin inançlarında, itikatlarında, düşüncelerinde bir insan kendi kız kardeşiyle evlenebilir. Kendi kız kardeşinin kızıyla evlenebilir. Kendi erkek kardeşinin kızıyla evlenebilir. Mecusilerde, mecusi inancında, mecusilerin kanunlarında, nizamlarında bu vardır. Biz önceki ayet-i kerimelerde hurrimet aleykum ummahatukum ve benatukum diye okuduk. Ve ahavatukum diye okuduk. Onlar haramdı. Onlar haram kılınmıştır. Fakat şehvetlerine tabi olan insanlar bu şehvetlerini haram kılınan, Allah'ın yasak kıldığı, haram kıldığı bacılarıyla bunu tatmin etmenin peşindedirler. İşte kendi şehvetlerine tabi olanlar sizin topyekün olarak bu dinden çıkmanızı istiyorlar. Büyük bir kopuş yaşamanızı, yani tevhidden, ahlaktan, İslam'dan büyük bir kopuş yaşamanızı istiyorlar. Kastedilen kişilerin mecusiler olduğu söyleniliyor. Bazı müfessirler bunu söylüyorlar. Başka müfessirler, mesela büyük müfessir Mücahid, ilk tefsir alimlerimizden bir tanesidir. O diyor ki اَلَّذ۪ينَ يَتَّبِعُونَ الشَّهَوَاتِ, onlar ki kendi şehvetlerine tabi oluyorlar. Bunlardan kastedilen nikahsız hayat yaşamak isteyen bütün zinakarlardır diyor.
Nikah bağını tanımak istemeyen bütün zinakarlar kastediliyorlar. Nasıl bir hayat istiyorlar? Tam da behaimsel bir hayat, hayvani bir hayat, böyle şehevi efendim duyguların sınır taşımadığı, sınır bilmediği bir hayat istiyorlar. Ve diyorlar ki herkes böyle olsun. Sokak ortasında af buyurun öpüşmeler, sarılmalar, sarmaş dolaşmalar. Sokak ortasında işte bunu yapsınlar. Nikahsız olarak bunu yapsınlar. Herhangi bir sınır tanımadan bunu istiyorlar. Kısacası İslam dışı bütün ideolojiler, bütün batıl ehli, bütün gruplar, bütün cemiyetler, bütün dernekler İslam dışı, İslam'ın düşmanlığını yapan bütün gruplar sizin topyekün olarak yani İslam'dan meyletmenizi ve çıkmanızı arzuluyorlar. Bugün Türkiye'de de maalesef yani bunu savunan, hatta erkeğin erkekle evlenmesini yani anayasal bir teminat altına alacak kadar yani ileri giden ve bunu söyleyen insanlar vardır. Aynı şekilde kadının kadını, aynı şekilde bir kız çocuğunun başka işte yabancı olan bir erkekle aynı evde oda tutması ve bunun doğal olması gerektiğini söyleyenler vardır. İşte onlar sizin de böyle olmanızı istiyorlar. Ve yuridu ellezîne yettebi'ûne şehevâti en temîlû meylen azîmâ. Büyük bir meyil ile meyil etmenizi istiyorlar. Fakat bu ayeti kerimeyi Nisa suresi, yani bu surenin 44. ayeti kerimesiyle beraber düşünecek olursak bir okuyun. Yani Nisa suresi 44. ayet-i kerimeyi bir okuyun. Tefsir etmek isterseniz o zaman onların yani ehli kitaptan bir grup olduğunu açıkça görürsünüz. Elem tere, bakmaz mısın? İlellezine utu nasiben minel kitab, kitaptan kendilerine bir pay verilenlere.
Yeşterûne dalalete, onlar dalaleti satın alıyorlar. Ve yuridûne, onlar irade ediyorlar, şunu murad ediyorlar. En tadillus sebil, siz yolu tamamen şaşırasınız, kaybedersiniz. Yani en tadillus sebil, en temilu meylen azima. Büyük bir meyl ile meyl etmenizi istiyorlar. Nisa suresi 44. ayeti kerime, Nisa suresi 27. ayeti kerimesinin bir tefsiri olabilir. Bir açıklaması olabilir arkadaşlar. Öyle olunca kendilerine kitaptan bir pay verilenler bunu istiyorlar. Olmuş olur. Oldu mu arkadaşlar? Yuridullahu en yukhaffife ankum. Allah Subhanahu ve Teala şunu murad ediyor. En yukhaffife ankum, Allah sizin yükünüzü hafifletmek istiyor diyor. En yukhaffife ankum. Peki bu ayet-i kerimeyi nasıl anlamaya çalışacağız? Kur'an-ı Kerim'de şu ifadelerle beraber anlamaya çalışacağız. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Araf suresi 157. ayet-i kerimede Allah Subhanahu ve Teala ve yada'u anhum israhum ve yada'u anhum, onlardan indiriyor, onlardan hafifletiyor israhum, onların o ağır olan yüklerini, onların belini kıran, onları ağır gelen yüklerini onlardan indiriyor. Yani Allah bir peygamber göndermiştir. O peygamber onların yükünü hafifletiyor. Onun için Bakara suresinin sonlarında Amener Resulü ayet-i kerimesini okuduğumuz zaman orada bir dua var. La tahmil aleyna isran, Ya Rabbi bizim üzerimize bir yük yükleme. Kema hameltehu alellezine min kablina, bizden öncekilerine yüklediğin gibi Ya Rabbi. Demek ki öncekilerinin yükü, sorumlulukları çok daha ağırdı. Kanunlar, cezalar çok daha şiddetliydi, şeditti.
Hz. İsa geldi Yahudi şeriatından bazı hafifletmeler yaptı. Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam, Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselam geldi. Daha da hafifletmeler meydana geldi. Yani onun şeriatı önceki şeriatlara göre çok daha hafiftir. Mesela birkaç tane örnek verecek olursak. Mesela Tevrat'ta, yani İsrailoğullarının, Yahudilerin şeriatında, Tevrat'ta bir adam bir kızı anasıyla beraber nikahlamışsa, yani adamın nikahının altında anası ve kızı varsa, ana ve kız cem etmişse, hem o adam hem de o iki bayan, ikisi de öldürülür ama ateşle yakılarak öldürülür. Ağır bir ceza değil mi? Yani ateşle yakılarak. Ama İslam'da bunun cezası ateşle yakılarak öldürülmek değildir. Mesela Tevrat'ta böyle bir hüküm var. Yakılırlar diyor. Aynı şekilde mesela Tevrat'ta şöyle bir hüküm de vardır. Bir insan, yani bir adam evlendi. Bir genç kızla evlendi. Sonra zifafta o genç kızın bakire olmadığı ortaya çıktı. Bakire değil, yani kız değil. Bu adam o kızı alır babasının evine götürür, babasının kapısının önünde ve coşkulu bir kalabalığın önünde o kız çocuğunu, o bayanı taşlamak suretiyle öldürürlerdi. Peki İslam'da nasıldır? Yani Tevrat'ın hükümlerinde mülaane diye bir olay yok. Li'an diye bir olay yok. İslam şeriatında nedir? وَالَّذ۪ينَ يَرْمُونَ اَزْوَاجَهُمْ, değil mi? Onlar فَشَهَادَةُ أَحَدِهِمْ أَرْبَعُ شَهَادَاتٍ بِاللّٰهِ. Yani dört defa kendisi şehadet ediyor. Ondan sonra onlar birbirlerinden ayrılırlar. Yani bir mülaane kanunu vardır. Ama Yahudilerin şeriatında böyle değil. Yahudilerin şeriatında nasıldır? Derhal babasının kapısının önüne ve orada coşkulu bir kalabalığın gözleri önünde onu taşlayıp direktmen infaz ediyorlardı. Halbuki İslam şeriatında yani o söyler, o söyler, mahkeme, yani mülaane, li'an yoluyla, kitabul li'an var değil mi fıkıh kitaplarında?
Ve Kur'an-ı Kerim'e de konu olmuş bir meseledir. Peki o mu hafif, bu mu hafif? Bu hafif değil mi? Yani bir tahfif vardır dolayısıyla. Ve başka bir hüküm mesela, örneğin çoğaltabilirsiniz bu hükümleri. Tevrat'ın hükümlerinden bir tanesi de şudur. Zina eden bir insan ister bekar olsun, ister evli olsun, ister hür olsun, ister köle olsun, ister cariye olsun, ister hür bir kadın olsun, fark etmiyor. Tek ceza nedir o ceza? O ceza yani o kişinin öldürülmesidir. Ama İslam şeriatında evli ile bekarın cezası aynı değil. Hür ile kölenin cezası aynı değil. Bütün bunlarda ne vardır? Bütün bunlarda farklar vardır. Ve önceki şeriatlara nispeten bir tahfif vardır, bir hafifletme vardır, bir efendim ve yadav anhum israhum, yani onların yüklerini onlardan indirme vardır. Öyle değil mi? Çoğaltabilirsiniz tabii ki örnekleri. Onun için yuridullahu en yukhaffife ankum. Allahu Teala'nın muradı sizin yükünüzü hafifletmektir. Bunu murad ediyor. Ve hulikal insanu zayıfa. Şu var ki insanoğlu zayıf olarak yaratılmıştır. Ve hulikal insanu zayıfa, insanoğlu zayıf olarak yaratılmıştır. Hasan Basri bu ayet-i kerimeyi şöyle mana etmiş. Ve hulikal insanu zayıfa. İnsanoğlu çok zayıf olarak yaratılmıştır. Zayıf olarak yaratılmıştır. Demiş ki yani insan alçak ve basit bayağı bir sudan yaratılmıştır. Bu ayet-i kerime yani Rum suresi 54. ayet-i kerime ile izah edilmesi gerekiyor. Hasan Basri'ye göre. Allahu lezî halakakum min da'fin. O Allah ki sizi da'ftan yaratmıştır. Değil mi? Yani basit bir sudan, zayıf bir sudan, zafiyetten yaratmıştır. Öyleyse insanların zafiyetleri vardır. Beşer olması itibariyle. Zayıf yaratılmıştır. Ve başka alimler ise Ve hulikal insanu zayıfa. Biz neyi okuyoruz? Biz nikahı okuyoruz. Zinayı okuyoruz değil mi? Yani halalı ve haramı bu noktada, yani kadınları okuyoruz. Daha doğrusu Nisa suresini okuyoruz. Öyleyse ve hulikal insanu zayıfa ifadesinin mesajı bu perspektif ile düşünüldüğünde insanoğlunun karşı cinse karşı zaafları vardır. Yani erkeklerin kadınlara karşı zaafları vardır. Bu zaaflara yenik düşerek yanlış işler yapmaya meyillidirler. Bu zaaflar düşünüldü, görüldü ve Allah Azze ve Celle bu zaaflar neticesinde yani düşülen günahlara, hatalara buna rağmen bir tahfif getirmiş. Öncesini okuyun. Ve yuridullahu en yukhaffife ankum. Allah sizin yükünüzü hafifletmek istiyor. Cezalarınızı hafifletmek istiyor. Bir önceki şeriatlara göre. Ve hulikal insanu zayıfa. Şu var ki insanoğlu zayıf olarak yaratılmıştır. Bunu da unutmayacağız arkadaşlar. Bu ayet-i kerimeyi İmam Taberi ve İmam Maverdi gibi bazı alimler, yani ayet-i kerimelerin siyak ve sibakını düşünerek, ayet-i kerimelerin öncesini ve sonrasını düşünerek, yani bir bütüncül bakış açısıyla mutala edilmesi durumunda diyorlar ki daif kelimesi yani erkeklerin kadınlara karşı zaafını anlatıyor. Ve hulikal insanu zayıfa. Aynı şekilde kadınların da erkeklere karşı zaafını anlatıyor. Yani insan oğlu zayıf yaratılmıştır derken karşı cinse karşı zaafları vardır. Ya bu zaaflar bazen kendilerine yanlış işler yaptırabiliyorlar. Onun için o dürtülerin, o yanlışların kontrol altına alınması gerekiyor. Peki bu yorum yine Nisa suresi 25. ayet-i kerime düşünüldüğü zaman Nisa suresi 25. Ayette ne vardı? وَمَنْ لَمْ يَسْتَطِعْ مِنْكُمْ طَوْلًا, hani sizden birisi hür, iffetli ondan sonra olan kadınları nikahlamaya gücü yetmiyorsa, devam etti. Ondan sonra ذَٰلِكَ لِمَنْ خَشِيَ الْعَنَةَ, bu zinaya düşme tehlikesiyle karşı karşıya olan insanlar için bir ruhsattır. Bu ayet-i kerimeyle beraber düşünüldüğünde, değil mi? Yani bu yorum bir karşılık buluyor aslında. وَخُلِقَ الْاِنْسَانُ ضَعِيفًا. İnsan zayıf olarak yaratılmıştır. Erkeklerin kadınlara karşı zaafları vardır. Kadınların erkeklere karşı zaafları vardır. Öyleyse yani bu ayet-i kerimeyi Taberi'nin ve Maverdi'nin yorumuna göre anlamak mümkündür arkadaşlar. Ya eyyühellezine amenu la burada kalsın mı? Tamam, burada kalsın arkadaşlar.